Anasını satayım iki gün köye geldim. Üç günü işte geçecek.
Ay. <laughs> Ne kadar güzel kibarca.
Evet, yeni köy videosu gelsin istiyorsanız videoya beş bin like bekliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ne kadar kibar, ne güzel.
Ya sen...
Güzel tabii ya. Tamam, arkasına koyulur. İşleri
Annem çekme oraya, çekme geri. Arkasını şey var. Geri dayansın ama.
Bu bunun değil bence ha.
Hani?
Onun ayak koyma yerleri var zaten değil mi?
Yok enişte o zaten ona göre değil ki onun.
Ha. Tabii.
O onun değildir ya.
Alt şey olmaz, yanmaz.
Şimdi şuradan bacayı direkt buraya çıkarız. Geri köy yansın, önemli değil.
Diyor ki ne kadar kibar. Güzel bir tane. Kahvaltımızı yaparız tabii. Var var, eski küçücük sobamız vardı aşağıda da
Hı. Bir şey alabileceğiz mi?
Enişte oraya dirsek lazım.
kurulu değil.
Çeviremeyeceğiz. He?
Yok aşağıda değil bu.
Onu dışarıdan takacağız değil mi dirseğe?
Biz kurmuyorduk onu, yazın
Tabii.
Orada bir tane baca var ya.
çıkarmışlardı öyle. Ama şimdi kurup bırakacağız, kaldırmayacağız bile.
Dirsek var mı başka?
Tamam, burada bu dirsekler yeter de dışarı bir merdiven şey yapacağız.
Böyle üçlü bir şey var.
Var.
Bu böyle içine girecek ya.
Aynen.
Böyle kalacak.
He he direkt, direkt sana
He.
Şu boru
Tabii.
göndereceğim. Ben pazar bulamaz.
dışarı çıkacak.
Hadi güle.
Buraya bir uzatma daha lazım.
İsmet. Şunu buraya takacağım galiba.
Yok Leyla da almıyorum, yağ da almıyorum.
Yetişmiyor.
Orada yarımlı var ya bir tane. Bunu çıkarırız, onu şey yaparız.
Tamam hadi.
Yetişmez.
Dışarı bir bakalım bakalım, merdiven bakalım.
Tak bakayım bunu.
Merdiven şeyin orada vardı galiba, Mustafa'nın orada.
Aşağıda var. Yok, bizim aşağıda da var. Kapı açık mı aşağıdaki Allah? Tamam tamam ben.
Bunu buradan yetişemeyiz. Mustafa'nın orada uzun bir merdiven olması lazım galiba.
Bir daha açık bakayım.
Bir daha çıkarsak arkası üstü düşelim.
Ha.
Evet.
Merdiven kısa geldi. Biraz çık.
Ayarladım şey.
Şimdi bunu çıkarmamız lazım. Bundan sonra üstüne takmamız lazım.
Ver bana. Köy hizmetleri geri döndü. <laughs>
Berkan'ın şeyi değişmiş temizlikçi.
Bu boru fazlaymış bak.
İyi.
Burası efsane oldu ha. Biraz çaplık var ama.
Burada da temizlik işleri var o zaman, değil mi?
Yok yok öyle oldu.
Gerçi gidiyse sorun yok.
İçerisi iyi.
Bana bir tartışma.
Biri beş lira, biri altı lira.
Altısını altı.
Oraya da doldur, onu da doldur. Durup doldur. Böyle dolaş. Şurada ürünleri de göster. Tamam, çuval verdim, şuna koyacaklar.
Baktın mı abim gene?
Onlara verdim.
Hı.
Kendi ürününüzü doğru. Nasıl bir şey? Böyle mi alacaksınız? Kanat falan mı?
Hı?
Ben şimdi tepenin üstü.
Traktör gibi.
Bu Türkiye'nin kaderinden yabancı devletler anlar. Ege Denizi'ne, Akdeniz'de bir tane gemi varmış.
Dur şurada çalışıyor.
Bir tane de Karadeniz'de.
Ee, bekliyor arabalar bak.
Türkiye'nin üstünden geçen bütün yağmurları şey yaparlar. Götürürler arabalara.
Sağdan gideceğiz herhalde.
Bunlar işte yeni. Bak o tavşan tepirde yatır ha.
Yok canım, burada tavşan üremiş bu. Ya biz yanlış bir şey görüyoruz.
Yanlış olur mu? Ben salak mıyım? Tavşan bokunu bilmez miyim?
Ay Yunus.
Tazeler aldım ondan.
Oraya bak.
Vallahi.
Tavşan boku.
Buraya bak.
Gübrelemiş işte. Her akşam gelir buraya.
Beyza Nesquik yer misin? Beyza bak Nesquik.
Karardı.
Güneş gitti, bu saatten sonra soğuk gelir.
Sobamız var, yakarız böyle.
Yaşar'ın odunlarını mı alacak yakacak?
E alacak mı?
Orada kayısı da var onun.
Sen Yaşar'ın bir odununu al diyecek, bir tane odununu al.
Burada. Evet. Akşamki yakacağımız odunları
Orada bir tane daha var ha, ondan o.
Nerede?
kurumuş dalları alıyoruz ha. Kesip de götürmüyoruz. Arkadaşlar, akşamki içeceğimizi de çay olarak buradan topluyoruz.
Evet söylüyorsun ama ne bileyim hayır.
Saat beş altı gibi gelip domuz vuracağız şey. Tavşan vuracağız. Pardon, domuz eti yenmiyor.
Maşallah o da işte inşallah Rabbim gönlüne göre verir onun da kaderi güzel olur.
Amin.
İnşallah Rabbim inşallah her.
Gene kimi evlendiriyorsun anne ya?
Yunus'u evlendiriyor, bir kız buldu.
Evet. Bilmiyorum. Herkes bir yol bulmuş. Annem bırak el alemin odununu ya.
Bir hoca.
Yunus. Hayır.
Var mı?
Var hiç ben. Türkler gibi at onu. Hayır.
Odun lan.
Hayır orada burası çok var annem. Yakacağın iki soba be.
Esas tadı, esas tadı bunun burada. Ne özledi dağdaki odun?
Annem Polonez'dekiler gibi oldun sen de. Aynı Polonez'dekiler gibi. Şimdi bizim orada lahmacun gidiyorsun ya yukarıda. O sallandı bilmem ne varsa herkes birer sallandı görüyor.
Buradan odun çok çıkar da işte. Biraz uğraşmak lazım.
Buna dönüşüm dağın başında değiliz ya. İçeriden bir kalkıp gel yanımdan bir. Yani burada
Sıkıştı.
Jel var mı Metin? Ha? Yok. Ben jelsiz. Çuval çuval yiyorum.
Enişte direkt öyle koy. Üstünden yak onu.
Onda şey diyeyim, demir şey yok mu? Koy şuraya.
Şey, böyle dökülse daha iyi olur.
Aşağıdan çalarız onlardan. Var. Çakmak var mı?
Var.
Aman gazın yanında var. O yanmıyor bir tane
Öz yakın. Oo. Çam çam. Nasıl kokuyor? Şimdi bunun üstüne akşam bir de kuşburnu kaynatacağız.
Cengiz'in gelişini görüp duruyor.
Tamam, fazla şey yapmasak.
Şeritçi, senin yaşayamadığın şeyleri burada yaşıyoruz.
Şöyle
Güzel yanar ha.
Kaldırım taşı mı olsa? Taş giderdi buna ama.
Evet, kuşburnularımız dağdan topladık, doğal. Bakalım olacak. Yapıyoruz ama. İki saat sonra falan olur.
Ay bir selfie yap kendin de çık.
O videoyu zaten kendimiz izleyeceğiz.
Yok, Hikmet abisini atsın mutlaka.
Ne?
Anne ne olur diyor, dedemin elini çekin atın bana diyor Hikmet.
Ki?
Kamerayı aç, kamerayı, gözükmüyorsun.
Oo.
Nasıl gözükmüyor, yatayım mı?
Sen gözükmüyorsun, kamerayı aç.
Vallahi hem yatıyor hem çekiyorlar hem de sana kanıt bırakacaklar, haberin olsun.
Al.
Ya ben de yatıyorum ha,
Kamerayı çevir istersen Metin.
Vallahi topla kendini bak. Kanıt arıyorlar, sana gelince kudurtacaklar. Heh.
Niye ben gözüküyorum? Niye?
Bak neler yapıyorlar sana.
Dağdan kuşburnu topladık, şimdi çayını deniyoruz bak. Canlı canlı izle. Ne oldu?
Ee, ne oldu?
Heh, arkaya geçtim.
Çekmiyor ya.
Oraya bile İsrail malı gönder götürmüş. Kolay içiyorsunuz lan.
Vallahi o senin yeğenin işi.
Şuradan bak, Yunus'u görecek.
Yunus peçete alsana annene.
Nerede Yunus be? Ha, doğru.
Peçete.
Ay nasıl yapıyorsunuz bunu böyle?
Tezgah lan bu.
He?
Ne yapıyorlar?
Vallahi bilmiyorum ki, ben anlatamıyorum.
Ve demli sapını mı tutamıyor?
He.
Sobanın ateşine bak. Sobanın Cengiz. Sobayı göstersene Metin.
Eniştem nerede?
Buradayım burada.
Eniştem kahveye gitti. <laughs>
He, kahve bitti.
Bak kuşburnu çayı ha.
Abi bu saatte değil ki, rengi bu kadar olur. Oo, kokusu fena ha.
He.
Yarın kıpkırmızı olur o.
Vallahi kokusu dehşet.
Yarın da içilir o. Hiçbir şey olmaz bu.
Görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Kuşburnu çayı. Organik.
Tam sana da iyi gelir. Grip oldun galiba.
Metin sobayı göster.
Biraz Zeynep.
Bak ateşe bak.
Dur şimdi çaydanlığı götürüyor.
Çay gibi olmuş lan.
Tabii kırmızı. Daha da kırmızı olur.
Evet arkadaşlar, sipariş alabiliriz. Kilosu dört yüz lira. Organik.
Oha.
Ne ohası? Köy köy orada şeyi.
Vallahi bir avucu kaç kişi topladı.
Ateş açsana.
Soba biraz kendin.
Ulan biz o kadar bahçenin kenarlarına kuşburnu ekmiştik lan.
He, gel de bulursun.
Niye?
Kendi bahçeni tanıyamıyorum be kardeş.
Biz kendi toprağımıza gömdük. Ona, orayı Seyna'nın tarlası.
Sina.
Seyna.
Sina. Evet arkadaşlar, kızılcıklarımız şu an stokta toplanıyor. Kilosu altı yüz elli lira. Zam geldi.
Akşamdan sabah.
Abi enflasyon var. Bayır çıktık o kadar. Görmüyor musun? Kaç para mazot yok.
Bunların falan evleri hiçbir şey yok. Bunlar bir tadilat bile yapmamış.
Yiyeceğim, vereyim Yunus.
Yok be.
Ama çok güzel bak. Organik.
Elmayı ben köydeyim. Burada ne yapayım? Lan köyler sizi kovalar bak.
Ya Mustafa'nın evi Mustafa var. Başkasının olsa aslan
Oluyor. O ev olsa olsa Hurşitgil'in olur ya.
Kuşutgil'in evi yukarıda ama bilmiyorum. Dur şimdi.
O zaman yapmış olabilir.
Dur şimdi. Şu şeyin. Yavukgil duruyordu. Orada Tudu'ya duruyordu. O da tamam doğru Hurşitgil'in. Yavukgil'in evi karıştırıyorum ben şimdi. Onların Tudu'yanın evi vardı değil mi? Peki Topuz Mahmut'un gerçek ismi ne?
Şuradan çeksen daha iyi.
Ma.
Krakerine kalın böyle.
Bence yukarıdan yaksak daha iyi değil mi?
Hayır annem tutuşur orada. Anam onların işi harap vallahi.
Gitmiş herhalde.
Ay yazık gerçekten üzüldüm şu anda. Allah kimseyi kurban olduğum Allah'ım elden ayağa bırakmasın.
Al bunları da atın.
Ama soğuk ısınsın en azından.
Hava kırılsın biraz ya. Kaç tamam ya. Bir soba yok mu?
Tamam ver şu tarafa enişteme ver.
Eniştem de önce ekmek yedi.
Metin'e de ver.
Evet tamam ya. Çatal. Bu çatallar yumuşak.
Aynen bana.
Bilmiyorum. Abi.
Şey herhalde.
Hı.
Yusuf'un ustaları herhalde.
Yusuf Usta.
Hamdi ablam çıkıyorum bak çıkıyorum bak. Akşam biz şeye gittikten sonra gittiler ustalar. Mustafa'ya.
Metin Kur'an'ın başına çekti mi?
Hepsini öpüyorum onların hepsini cengiz.
Güle güle yolunuz açık olsun.
Hadi tekrar görüşmek üzere.
Helal olsun.
Sen bana nasıl dedin dedi.
Görüntülü konuşacağız inşallah.
Sen yandıydın da dedi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Evlatlığımı deyin dedi.
Hadi. Güle güle git.
He tamam artık duruş yapar. Allah kazanı versin. Çekiyor.
Sakın beni düşmedim.
Siz de kaçmayın bak. Ben buradan kaçarken böyle tutmayın. Orada on dört metre derinlik var.
YouTube'a koyun Yunus, bak rekor kırar bu abi satışta.
Döküyorum abi gene. İki buçuk demiştik galiba. Ümit'in ismi Nadir'dir gerçekten.
Biz buradan taşındığımız zaman o Kovana'daki kız vardı.
Evet.
Bir de büyük kızı vardı. Bir de ölen kızı. Üçü vardı. Başka yoktu. Bunlar biz buradan taşındıktan sonra şey yaptı. Dünyaya geldi. Vallahi çorba.
Limon sık be. Limon.
Evet, limon sıkıyorsun.
Al limon sık.
Sık enişte sen sık.
Ha. Ben limonsuz da şey yapalım da.
Köy bence sarımsak.
İşte açın.